Ahmet Kekeç. Bu liberaller kan istiyor. Hep hakaret diliyle konuşuyorlar. Sadece aşağılıyorlar. Bir kendini ifade etme aracı olarak “tahkir”, yerine ve duruma göre sanat değeri kazanabilir. Alegorik ifadelerle, zekice benzetmelerle, ışıltılı göndermelerle muhatabınızı itin bilmem neresine sokabilirsiniz. Takdir de alırsınız. Matbuatımızda sayıca az da olsa bunun örnekleri var. Cengiz Çandar yordamlarıyla kalkışırsanız, yaptığınız şey sanat değeri kazanmaz, terbiyesiz derler. Terbiyesizliği temellük etmiş insanlar genellikle eleştiri hakkımı kullanıyorum diye savunurlar kendilerini. Eleştiri ile hakaret arasında kapkalın bir çizgi bulunduğunu ve farklı durumlara işaret ettiğini idrak edemeyeceğinizi düşünürler. Başkasının zekasıyla alay etmek de terbiyesizliktir oysa ve Cengiz Çandar gibiler bunu sıklıkla yapıyor. Bir tarihte aralarında bu satırların yazarının da bulunduğu gazeteci grubu artık sadece tahkir diliyle konuşan Cengiz Çandar'ın köşesinde şu ifadelerle ağırlanmıştı: Troller, tetikçiler, yandaşlar, kalemini A K P'ye peşkeş çekenler. Buna verilebilecek en iyi karşılık şu olurdu: Sen de Wolfowitz'in tetikçisisin ve Wolfowitz adına ülkeni tehdit ediyorsun. Üstelik bu haksız bir karşılık da olmazdı. Hayır, konu Cengiz Çandar'ın ettiği küfürler değil. Bir huzursuz ruh haletini yazmak istiyorum. Bu halettekilerin başını Cengiz Çandar çektiği için söze onunla başladım. Üzülüyorlar. Barış ihtimali uykularını kaçırıyor. Kürt meselesinde çözüm umudu belirdikçe huzursuzlukları artıyor. Biri Kürt meselesinin taşıyıcısı ve barış havarisi olmakla övünen bir liberal, çözüm süreci başlayınca dağa çıkmıştı. Kim olduğunu biliyorsunuz. Hasan Cemal'den söz ediyorum. P K K ne karşılığında silah bırakacaktı? Bırakmamalıydı. Bu Tayyip Erdoğan'a da fazla güvenmemeliydi. Her an Kürtleri satabilirdi. Hasan Cemal, dağda başladığı ikna turlarına köşesinde devam etti. Etkili olamayınca İmralı'ya yöneldi. Öcalan'ı ikna etmeye çalıştı. Öcalan büyük düşünmeliydi. Erdoğan'ın yörüngesine girmemeliydi. İmralı üzerinde de müessir olamayınca doğrudan konuya girdi ve örtük ifadelerle Öcalan'ı davayı satmakla suçladı. Kürtleri büyük düşünmeye davet eden liberal kalemlerden biri de Mehmet Altan. Mehmet Altan daha net, kıvırmıyor, meramını anlatırken Hasan Cemal gibi bin dereden su getirmiyor. Bodoslamadan giriyor konuya ve takır takır saydırıyor. Mesela bir yazısında şöyle diyordu. Ey Kürtler! Kobani ile birlikte Batı'nın Orta Doğu'da aradığı model toplum olarak tam desteğini kazanabileceğiniz, bağımsız devletleşmeyi başarabileceğiniz olağanüstü bir tarihsel fırsat yakaladınız. Şimdi A K P ile dar bakışlı yerel bir barış yapmanın değil, çok daha geniş ve büyük düşünüp hayranlık yarattığınız Batı'nın desteğiyle bağımsız devlet için savaşmanın zamanı.
Cengiz Çandar ne diyor? Cengiz Çandar da Abdullah Öcalan'ı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile pazarlık masasına oturmakla suçluyor. Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan olmaktan çıkmış, adeta A K P'nin elinde joker olarak tuttuğu bir karta dönüşmüş. Bunları Wolfowitz adına ülkesini tehdit eden Cengiz Çandar söylüyor. Ne olacaktı yani? Eski Abdullah Öcalan hüviyetini kazanmak için başka devletlerle mi pazarlık masasına oturacaktı? Wolfowitz'in yörüngesine mi girecekti? Çözümü filan unutun kardeşim, silahlı mücadeleye devam mı diyecekti? Ne olsun istiyorsunuz? Sizi ne teskin eder? Daha çok kan aksın, daha çok insan ölsün. Bu mu? Hamiş. Bu yazıdan sonra Cengiz Çandar'dan içinde aktrollerden geçen edebi bir makale bekliyoruz. Bunu yapsın. Ona çok güzel kapaklar hazırladım. Yer kalmadığı için barış yanlısı dindar Kürtlerden istenen verimi alamadığı için üzülen ve C H P ile yan yana durma kararı alan Murat Belge konusuna giremedim. Bağışlasın.